Asker! Dur asker dur!
Ömer durdur aracı. Dur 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 dur.
Asker gelme! Dur! Asker! Asker dur asker! Asker dur!
Dur!
Asker! Asker!
Dur!
Asker!
Kim o ya? Niye durdurdu onları?
Ne oluyor Miro?
Yat yere yat! Yat!
Yatma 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 dur yatma dur. Taner zaten tek iş oğlum. Arayın üstünü.
Kardeş dinle beni.
Komutanım, eski bir bıçak ve tabanca var.
Kardeş dinle beni. Yolu bombaladılar.
Ne?
Yolu bombaladılar.
Yola bomba mı koydular ne?
He, bombaladılar yolu.
Bomba mı döşediler yola onu mu diyorsun?
He he. He, aynı öyle dediğin gibi oldu asker.
Kimsin sen?
Ben çobanım burada. Yani dağlarda olurum ben. Onlar geldiler. Urgaçlılar burada. Sonra ben onları gördüm. Sonra birden ortadan kayboldular. Torpağı kazıdılar. Aha, aha işte böyle demir vardı. Demiri gömdüler. Sonra, sonra bir de kablo çektiler. Kablo çektiler oraya.
Poyraz! Dağınık düzen vaziyet al hemen!
Anladılar ha.
Evet, olmayacak.
O kadar şey boşa gitti. Tüh!
Adın ne senin?
Osman Güngör.
Adın Osman mı?
He, Osman.
Metin!
Emret komutanım.
Arkadaşa su verin, dinlendirin biraz.
Emredersin komutanım.
Ya inşallah bir an önce sana haber verebileyim diye ta şu tepeden koşturdum geldim ben. Koşturdum geldim o tepeden.
İyi yaptın, sağ ol. Eğer dediklerim doğruysa hayatımızı kurtardın.
İnşallah asker inşallah.
Hadi dinlen biraz, hadi.
Sağ olasın.
Taner. Murat'ı da al. Gidin bakın bakalım. Ama risk almak yok. Bir şeye dokunmak yok. Sadece bakın ve geri dönün. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
Murat!
Poyraz! Koruma ateşine hazırlıklı ol!
Yok yok. Yatar bu iş ya.
Birazdan anlayacaklar. Ne yapacağız?
E ne yapacağız? Takviye çağıracaklar. Bombacılar, mayıncılar doluşacak şimdi.
Gitmemiz lazım Miro.
He he gitmemiz lazım da. Ben o adamı merak ettim doğrusu. Kimdir, neyin nesidir? Gel la buraya. Bak o koşup gelen adam var ya, o eskeri durduran adam. Onu sakın gözden ayırma ha. Ne olduğunu bilmek isteyeyim ha.
Gitmemiz lazım Miro, haydi.
Hadi şunları da toparlayın ulan.
Aha. Bingo.
Her yeri kazmışlar. Adam doğru söylüyor.
Biz buradan mı geçecektik lan?
Aynen abi. Hatta geçmekle kalmayacaktık. Jübilemizi bile yapacaktık.
Poyraz! Yolu emniyete alıyoruz. Hadi, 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 hadi!
Esker, kardeş.
Söyle.
Ya ben çok iyileştim. Eğer ki müsaade varsa...
Ne demek müsaade senin? Ne demek? Ha dur. Taner!
Emret komutanım.
Arkadaşın bilgilerini aldınız değil mi?
Aldık komutanım, aldık.
Güzel. Seni soruşturma için ayrıca çağırırlarsa gelirsin artık ha?
Ne demek? Başım gözüm üstüne gelir.
Her şey için sağ ol. Hayatımızı kurtardın.
Veren de Allah, alan da Allah. Ne demek kardeş? Biz vesile olduk sadece.
Eyvallah adaş. Eyvallah. Bir gün karakola da bekleriz ha. Çay içmeye.
İnşallah, inşallah nasip kısmet.
<laughs> Eyvallah. Hadi.
Hadi selam.
Ha dur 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 dur. Vedat.
Emret komutanım.
Arkadaşın emanetini verdik mi?
Sağ olasın. Dağ başında başka hal çare yoktur bilirsen.
Biliyorum biliyorum.
Hadi selametle.
Hadi. Hadi adaş hadi. Selametle.
Adaş mıymış komutanım?
Ha? Osman'mış adı.
Büyük iş başardı ama komutanım.
Allah öyle. Taner. İlçe jandarma işini bitirince gidecek. Ama biz kalacağız. Hazırlıklarınızı ona göre yapın. Tamam mı aslanım?
Tamam komutanım, emredersiniz. Ben bir bakayım o zaman.
Fatih!
Emret komutanım.
Etrafta komutan falan görürsen haberin olsun.
Ha, telefon olayı yani. Tamam tamam komutanım. Emredersin komutanım. Zaten bir şey söyleyeyim mi? Ee, Yalçın Üsteğmen imhacıların orada. Ee, Özdemir Yüzbaşı da araçlarda komutanım. Rahat olabilirsiniz yani.
Yok. Çekmiyor buradan ya.
Allah Allah. Bir çubuk bile mi çekmiyor ya?
Ha bir çubuk bile çekmiyor.
Allah Allah. Çekmiyor.
Yengeyi mi arayacaktın sen?
Yengeyi arayacağım. Ne olacak? Ha?
Ha yok komutanım. Senin yengeyi değil ya, benim yengemi arayacaksın dedin. Çekmiyor demek ya komutanım.
Fatih.
Efendim komutanım.
Sen gidip biraz bomba falan arasana.
Ha. Komutanım bir şey söyleyeyim mi size? Şimdi e, telefonun bir çubuk bile çekmiyor ya senin. Yengeye de ulaşman lazım yani. E çünkü bir de böyle yengeyle aranız iyi değil komutanım.
Öyle mi?
E şimdi iyi değil komutanım. Gözle görülür bir şey var yani. Hani pamuk ipliğine bağlı ilişkiniz var komutanım yani. Ben diyorum ki şimdi ben ilçe jandarmanın aracına atlayayım gideyim. Sizin yengeye ileteceğiniz mesajı ben şahsen bilhassa gidip direkt doğrudan ilk ağzına ileteyim diyor komutanım.
Yapar mısın lan bunu?
Yaparım tabii ya. Senin için yapmayacağım şey yok benim komutanım.
Gerçekten mi?
Hakikaten.
Hatta Fatih ne olur biliyor musun? Hazır gitmişsin ilçeye kadar. Takılırsın da biraz, öyle hemen geri dönmezsin.
E, yani, yani, yani.
Artık.
Ya komutanım bir kelle paçacı açılmış yeni. Of diyorum bir kokoreç yapıyorlar böyle. Parmaklarını yersin komutanım. Bir daha gittiğinde ben size ısmarlarım da.
Olur mu canım? Birlikte gidersek ben ısmarlarım. Olmaz öyle şey.
E tabii sen benim büyüsün, sen ısmarlayacaksın tabii.
Sus lan gerizekalı! Kelle paça yaparım lan seni. Şimdi git işin neyse onu yap.
Ha, e, e, emredersin komutanım.
Gerizekalı.
Ne oldu dayı? Baltayı taşa vurmuş gibisin.
Ya yok be abicim ya. Ya bir şey diyeyim Merci. Bu Osman Kanat harbiden iyilik yaramıyor kardeşim ya. Hakikaten iyilik yaramıyor ya.
Tamam ya, şey etme o kadar ya.
Bunlar da hala çıkaramadın ya.